Bodrum'da yaşayan yetmiş yedi yaşındaki Kamil Şahin pandemi döneminde resim yapmaya başladı. Şahin yaptığı resimlerden bir sergi açmayı düşünüyor. İlçeye bağlı Mumcular Mahallesi'nde yaşamını sürdüren yetmiş yedi yaşındaki Kamil Şahin, evli, üç çocuk ve sekiz torun sahibi Şahin, salgın dönemi başlayınca kısıtlamalar nedeniyle evden dışarı çıkmadı. Salgın öncesinde çok aktif bir hayat süren Şahin, evde sıkılınca resim yapmaya merak saldı. İnternette gördüğü geometrik şekilleri kendi kendine resmetmeye başlayan Kamil Şahin, her geçen gün kendisini geliştirmeye başladı. Şu ana kadar yaklaşık altmış resim yapan emekli berber, pandemi sonrası yaptığı resimlerden bir sergi açmayı düşünüyor. Kent Haber'e açıklama yapan Kamil Şahin şunları dile getirdi.
Ben aktif bir adamım. yetmiş yedi yaşındayım. E, boş duramıyorum. E, bu korona bizi eve hapsetti. Ne yapayım falan dedim. E, internette birkaç resim gördüm. Yaptım onları. Herkes beğendi. E, evde sıkılanlara tavsiye ederim.